Oyunumuzun adı Seyirci.
Evet.
Aa, sevgili yönetmenim e, projeyi bize anlatacak. Arkadaşlarımızı tanıyorsunuz zaten. Onlar televizyonlardan, dizilerden sevdiğiniz muhteşem isimler, oyuncular.
Oyunu Yeton Neziray yazdı. Vaclav Havel'den e, uyarladı. E, biz burada Türkiye premierini yapıyoruz. His Performans ve Tiyatro Teras ortak yapımı olarak. Oyun e, yolsuzluğa seyirci kalışımızı anlatıyor.
Evet.
Eğer e, seyirci kalırsak er ya da geç hani biz de bulaşmış oluyoruz ve bu suça ortak olmak olmuş oluyoruz. E, bu projeyle birlikte biz kendi sesimizi duyurmuş oluyoruz. Umarım seyirci de...
Hiç bitmiyor bu sorunlar değil mi?
E, bu sorunlar, evet.
Tarih boyunca hep aynı, hep aynı. Ne zaman değişecek arkadaşlar?
Evet, tiyatro yapmamızın sebebi bu.
<laughs> Değil mi? İnsana anlatmak yaşadıklarımız.
Evet, Hakan'la ve Sedat'la e, birlikte çalışmaktan çok mutlu oldum.
Sevgili Hakan, Sedat.
İlk defa çalışıyoruz birlikte.
Biz de öyle yani Şükrü Hoca'yla.
Evet. Biz oyun öncesindeyiz ve heyecanla az sonra oyun başlayacak.
Evet, Şükrü Hoca'yla çalışmak peki.
Şu heyecanı ben sizi yansıtmak için zaten bu öncesinden yapıyorum. Her zaman formatımız hep bu oldu. Bu heyecanı yaşamak ben de seviyorum. Arkadaşlar e, ilaveniz var mı?
Yo, çok teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Sonraki tarihimizi söyleyebilir miyiz yönetmenim?
Evet, evet, bugün premierimiz var. Bir sonraki tarihimiz e, dokuz Kasım yirmi otuzda Besa Sahne Cevahir'de.
Yine buradalar.
Evet.
Zaten Besa Sahne inanılmaz oyunlar veriyor arka arkaya. Arkadaşlar kaçırmayın. Birbirinden güzel, inanın. Tebrik ediyorum. Yolunuz açık olsun.
Teşekkür ederiz.
Isınmalar yapıyoruz. <laughs> Evet, alkışlarınız bol olsun.
<laughs>
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Buyurun.
Burada mı konuşacağız?
Ee, yani burada daha rahat ederiz tabii. Sizin için de bir mahsuru yoksa.
Ne burası böyle?
Burası e, kulis. Yani soyunma odası. Oyuncular üzerlerini değiştirmek için, hazırlanmak için burayı kullanıyorlar.
Ben de diyorum niye ter kokuyor?
Anlamadım.
Ben de diyorum niye ter kokuyor? Soruşturma dairesi dışında bir ifade almaya geliyorum. Normalde sizin gibi alt kademe bürokratların dairemize gelmesi icap eder. Hani gelir de tabii üst düzey bürokratlar hariç, yani bakan gibi.
Zahmet oldu. Gerçekten e, bunun için size müteşekkirim. Çünkü son zamanlarda o kadar yoğunum ki müfettiş bey size anlatamam.
Mavi gözlü şey var hani bu. Anne, anne!
Evet. <laughs> Ha, siz ciddisiniz.
E ben öyle tiyatrodan pek anlamam ama şunu açık seçik söyleyebilirim ki bu kadın sahnede çok inandırıcı. İnanıyorsun ya.
Ya bunu sizden duyduğuma çok sevindim. Ee, az evvel sahnede kahkaha atanın kim olduğunu, sesini duyduğunuz kişi.
Kim o ya?
Rosie.
Ya canım.
Gerçekten öyle Rosie.
Ya bırak ya.
Ya gerçekten.
Hayatta inanmam.
O o. İki rolden bir tanesini Rosie oynuyor.
İmtihanımda son bir aşmam gereken son bir engel kalmış. Böyle fiziksel bir engel. Böyle takriben böyle on metre uzunluğunda odundan bir merdiven. Komando merdivenleri olur ya, böyle araları açılıyor gitgide böyle yarım bir, bir buçuk, iki diye. Ama benim böyle ayaklarımda derman kalmamış. Adım atacak halim yok. Öyle yorulmuşum. <clears throat> Öyle yorulmuşum.
İyi misin Su?
İyi miyim hiç yapmam gerek yok. Tam böyle vazgeçtim ya bu iş olmayacak derken aklıma o an Rosie'nin skeci geldi. Sevgilisine öpmeden önce hemen söylediği var ya. Eğer ben şimdi yapmazsam arkamdan gelen kadın yapacak. O an benim kafama dan gitti. Dedim ki ben şimdi yapmazsam arkamdan gelen lavuk yapacak. O an böyle bir silkelendim, kendime geldim. Böyle ciğerlerime derin bir nefes çektim. Kocaman, devasa, muhteşem böyle adımlar atarak engeli geçtim. İşte böyle mezun oldum Rosie sayesinde.
Yerden önce hep böyle olurum. Terlerim, geceleri uykum kaçar, kaşınmaya başlarım, tırnak yemeye başlarım. Hiç huyum değildir normalde bakın.
Ya seni o kadar iyi anlıyorum ki. Yani berbat bir his. Sorgu kelimesi bile insanı germek için yeter.
Hayır, evet ama şey... E, çok terliyim, iyiyim ama iyiyim.
İstisnasız bütün sorguya çektiklerim de böyle söyler zaten. Bunun içinde bu olur mu burada? Ne yapıyorsunuz siz burada?
Beyefendi siz orada mı?
Ya, ya biliyordum ya, ya hissetmiştim ya.